Sevgili Kırşehirliler. Yok hayır, böyle e, programa başlamak doğru olmaz. Selamlar arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ama bu heyecanım iki bin yirmi ikinin bir Ocak sabahıyla hiçbir alakası yok. Efsane konuklarımı çağırmak istiyorum. Çok kısa. Sadece üç harfle onu çağırmak istiyorum. Uzi sizlerle. Ve o insan da gerçekten enerjisi, efsane şapkasıyla ve mükemmel danslarıyla Güneş sizlerle.
İnan ama ne dua ettim ben.
Ee, burada aslında bu iki konuğun çok önemli kilit adamını çağırmak istiyorum. Çünkü o olmasaydı belki bu şarkılarda çok fazla bu şekilde güzel olmazdı. Segah sizlerle.
Sege, Sege.
Hazırsak Purple Hej'e ben de oturduğum anda başlayabiliriz. Purple Hej başlasın.
It's time to play the game.
Purplehej'in yeni sezonun ilk bölümündeyiz. bir Ocak sabahındayız. Neler hissediyorsunuz? Güneş, senle başlamak istiyorum. iki bin yirmi iki bir Ocak sabahındayız. Şu an farkında mısın?
Evet, öyleyiz şu anda. <laughs>
Deminden şimdiye geldim abi.
Deminden şimdiye geldik.
<laughs>
Heyecanlıyız yani, yeni bir sene bizim için, yeni işler olacak. Ben bu sene albüm çıkaracağım. Çok heyecanlıyım.
Wow.
Vay.
Zaten iki bin yirmi birde albüm çıkardın.
E P çıkardım evet iki bin yirmi birde ee, ve şimdi devam, full devam çalışıyoruz.
Evet. Hala daha çıkaracaksın.
Bir sürü şarkımız var. İlk albümümü çıkaracağım bu senede.
Şu anda kaç single'ın var Güneş?
Solo olarak üç tane sanırım single'ım var.
Daha fazla olduğunu biliyorum.
Hep featuring'ler yaptım yani.
Evet.
beş tane vardır. Tutar belki.
Öyle bir beş tane ortaya atayım.
<laughs>
Uzi, bu sene benim yılım diyebiliyor musun?
Evet abi.
Yoksa iki bin bir yılı benim yılım mıydı diyorsun?
Abi iki bin yirmi bir yılı da benim yılım dememiştim ama oldu. <laughs> Şimdi de demiyorum.
Tamam.
Olursa güzel olur yani.
Çünkü her seneye girdiğimizde böyle şey diyoruz yani. Hepimiz diyoruz. Bu sene benim yılım ya. Bu sene o sene diyoruz yani.
Ben onu dersem kesin bir bokluk bulaşır, bir cenabetlik olur diye söylemiyorum abi.
<laughs> O zaman nazara çok inanıyorsun.
Çok.
Çok.
Aşırı.
Neden?
Ne yaparsam, kötü ne yaparsam benden çıkacağını biliyorum. Öyle düşünüyorum yani, aynen.
Vallahi. Neden öyle?
Ne bileyim abi, büyüdüğüm şartlardan olabilir yani. Şunu yapma bak bu olur falan <laughs> filan dedikçe hep küçükken öyle korkuttular bizi.
Evet.
Belki de o yüzdendir. Ama yaşıyorum da gerçekten. Yani bana kötülük yapmış bir insanın burnundan çıktığını da gördüm. Benim birine kötülük yapıp benim burnumdan çıktığını da gördüm yani. O yüzden kesin konuşmuyorum hiçbir şeyde abi.
Aynen. Peki geçtiğimiz senede böyle ulan ya bu nasıl oldu falan dediğim böyle hani duvara çarptığın bir şeyin var mı yani arabayla?
Yani çok ani oldu abi. Ben albümü yaparken direkt genelinin dinleneceğini düşünmüştüm.
Aha.
Hani geneli din-, dinlenir, patlar mı patlamaz mı bilmiyorum ama bir şeyler olur dedim.
Hı hı. iki üç parça dinlendi falan.
Hayır. <laughs> Bir tane parça mesela çok dinlendi. O da dinlenmesini çok beklemediğim bir şeydi. Diğerleri de istediğim gibi dinlendi yani aşağı yukarı.
Aha.
Sadece şirket arasındaki sıkıntılar biraz beni yordu.
Aha.
Çok ani oldu her şey. Bir gün başka bir yerdeyken ertesi gün bir uyandım başka bir yerdeyim yani, apayrı.
Ey Sego, bu insanların, bu güzel insanların çıkışlarında özellikle bu kadar parmaklarının ve beyninin olması nasıl bir durum ya? Bunu söylesene bana.
Abi bence güzel bir duygu yani. Hem sıfırdan hani arkadaşlarımın yükseldiğini görebiliyorum. Hem de bunda benim bir parmağım olduysa ne mutlu bana diye düşünüyorum.
Evet. Şey çok önemli ve herkesin merak ettiği bir şey soruyorum sana.
Tabii abi.
Para veriyorlar mı sana?
Abi çok şükür diyelim. Para kazanmak için hani yapsaydım rapçi olurdum abi. <laughs> Prodüktörü.
Biz çok denedik rap yapsın diye de istemedik. Biz çok eski
Böyle iyi mi?
Aynen abi.
arkadaşız bu arada abi.
Valla ne zamandır?
Liseden.
Ben de çocukken, o da çocukken lisede, ben onların lise, okuduğu lisede sahne yaptım.
Liseden.
O Tuncay Azapan, Merter'de,
Nerede lise?
Güngören'de abi.
Güngören'de.
Valla.
Orada sahne yaptım, baktım çocuğun kendi yaptığı işler var.
Şey Tozkoparan'a yakın.
Hı hı.
Tamam.
Met şey, tramvay durağının oralarda.
<clears throat> Biz de orada oturduk.
<laughs>
Vay be abi.
Tozkoparan. Şimdi burası ayrı bir dünya, burası ayrı bir dünya. Bilmiyorum, pop dünyasını bilmediğim için de söylüyorum da para kazanılmadığı dönemleri bildiğim için böyle birçok prodüktörlerle ben de çalıştım. Herkes çalıştığı gibi. Ve onların isyanı parasızlık. Bilmiyorum.
Kişisel olduğu zaman abi, mesela Segah'la ben çalıştığım zaman, biz dediğim gibi eskiden beri çalışıyoruz veya Güneş'le çalıştığımız zaman eskiden beri hiç yokken zaten elimizde ne para ne bir şey yokken sadece iş yapmak babında çalıştığımız için yükseldik. Ama mesela Segah'ın şu an bir ismi var. Piyasadan herhangi biri, ismi olan biri gelip şey diyebiliyor. Ya Segah işte beat'imi yapsana. Yapıyor, para atmıyor. Oğlum senin şarkın dinlenecek diyor.
Hı hı.
Bunu ben bile yapmıyorum. Diyorum ki hakkı neyse o.
Hı hı.
Ya da yüzdesi neyse o.
Aynen.
Anladın mı?
Aynen.
Sonuçta sen bu işi yapmasan ben o şarkı yapamam. Ben o şarkı yapmasam senin beat'in dinlenmez.
Evet.
Karşılıklı bir şey var.
Aynen.
Ve hani herkes üst perdeden bakmaya çalışıyor.
Aynen.
Yani bizde öyle bir şey yok abi. Bilmiyorum.
Acayip, süper. Güneş şu anda bu üçlü bir yıl sonra ilk defa yani Dua şarkısı tam bir yıl oldu yani. <laughs> İnanılmaz güzel de bir şarkı. Harbiden ben çok seviyorum yani.
Teşekkür ederiz.
Bugün özellikle yani dört beş defa dinledim. Yani sizin o Oradaki o şarkıyı yaptığınız ve oradaki ambiyansı senden dinlemek istiyorum. Nasıl bir girişti? Segah şarkı mı yolladı? Stüdyoda mıydınız? Nasıl oldu? Biraz senden dinlemek istiyorum.
Ben İzmir'deydim. Biraz hastaydım. Yeni stüdyo kurmuştuk. Bir beat buldum. Bir şeyler yazmaya başladım. Ya çok freestyle havada bir şeydi. Yaptım. Sonra döndüm İstanbul'a. Takılıyoruz stüdyoda. Birbirimize işlerimizi dinletiyoruz. Zaten bir şeyler yapmak istiyorduk yani Utku'yla da. Bu şarkıyı dinlettim. Bundan önce Kayboldum diye bir parçam var. Onu beğenmişti aslında.
O da çok iyi.
Ona girmek istemişti. Sonra dur dur bir dakika bir şey açacağım dedim. Bunu açtım ve birden o da üstüne bir şeyler okumaya başladı. Çok hoşumuza gitti. O şekilde her şey çok yani hızlı hani
Direkt yaptık zaten.
Yani aynı yerde miydiniz o anda?
gelişti.
Hı hı.
Yap, evet evet.
O bana şarkılarını dinletiyordu, ben dinletiyordum.
Aynen.
Ben yoktum.
Öyle bir match oldu yani.
O yok.
Sen yoktun sadece.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Var mı biraz daha böyle üçlü, beşli neler?
İlla ki de abi ben mesela bazen depresyona giriyorum böyle.
Aha.
Segah'a mesaj atıyorum.
Segah arıyorsun.
Oğlum diyorum bak çok kötüyüm, bana bir şey yap.
Çok kötüyüm. Kız ayrıldı benden falan böyle söyleme.
Kanka diyor aynen aynen öyle aynen öyle.
<laughs> Eyvah.
Diyorum ki bak çok kötüyüm, şöyle şöyle durumlar var.
Cindy falan diye böyle.
Diyor ki zaman yok kanka, şu an buradayım şuradayım, ağlayasım geliyor. Oturuyor var ya böyle.
Şey Segah mı zaman yok diyor.
Ya evet ya.
Hayır başka bir yerdeyim mesela, bilgisayar
Abi aynen.
Ha, şey, kanka bende de Cindy, bir tane Cindy var, ona zaman ayırıyorum falan.
yanında değil, zaman yok falan. Ağlayasım geliyor. <laughs> Ama bir daha yaparız yani abi.
<laughs> Eyvallah.
Biz bir araya geldiğimizde illa bir şey yapıyoruz.
Aynen. Abi.
Sego, sana şunu sormak istiyorum. Bu yaptığın işlerden memnun musun ya?
Abi birçoğundan evet memnunum.
Birçoğundan.
Aynen.
Ama birçoğundan memnun değil misin?
Yok birçoğundan değil.
Ben biliyorum hangisi.
Birçoğundan memnunum.
Evet.
Birazından memnun değilim.
Diğer, diğerlerinden. Neden mesela? Memnuniyetsizliğin neden yani?
Abi gerek böyle zamanla alakalı benim yaptığım beatlerden memnun olmadıklarım var.
Hmm.
Daha işte bundan beş yıl sonra dinlediğimizde evet bu olmamış diyebileceğim parçalar var. Onlardan memnun değilim. Bir de bunlar dışında e, vokallerde de böyle çok hani beğenmediğim işler oluyor ve yayınlanmak zorunda kalıyor. Onlardan da mesela memnun olmadıklarım olabiliyor.
Ya çünkü şöyle bir şey var. Uzi sürekli şöyle bir şey söylüyor. Ya ben kervanı yani hani patladığı şarkıları çok hani böyle şey ya patlasın ve hani tamam ben falan yapacağım diye yapmadım diyorsun.
Evet.
Yayınlamıyordum bile. Bana yayınlattılar zorla.
<laughs>
Aynen.
Ben benim favorimdi zaten hep albümdeki.
Ben onu yayınlamıyordum bile o şarkıyı.
Yani öyle oluyor ama bir yandan harbiden.
Evet abi.
Bizim iksir sallanın da öyleydi ya hadi ya sal ya yap falan filan öyle bir şeydi.
Zorla böyle.
Sevmediği, memnun olmadığı parçaları yayınlamaktan ve yapmaktan memnun musun? Onu merak ediyorum yani böyle.
Abi aslında daha böyle şeffaf bir iletişim sürüyor aramızda genelde. Hani ben bir şeyi bir şeyi <laughs>
Yarak gibi olmuş diyorum. <laughs> Abi, gibi diyorum hani.
<laughs> Bu ne oğlum ya? Bunu koy albüm abi mi diyorsun? Ne diyorsun yani?
Abi bir şeyi beğenmediğimde söylüyorum. Diyorum ki kanka burası olmamış. Ya da o işte atıyorum ben beat'te bir yer beğenmediğim zaman olmamış diyor. Özellikle Güneş o konuda çok açık yani.
Harbiden.
Bayağı <laughs> ağzıma sıçıyor abi.
Ne, ne şey ya? Ne, ne diyorsun? Çok...
<laughs>
Gibi olmuş diyorum. <laughs>
Bir şey diyeceğim, hiç öyle bir şeyin yok ama tavrın yok.
O benim tek özgür alanım olduğu için orada çok daha farklıyım. Yani hani başka şeylerde birazcık daha yumuşak başlı olabilirim ama müzik konusunda öyle olmuyorum yani.
Doğru.
Yani en doğrusunu yapıyorsun belki de.
Bence de abi. Böyle.
Kariyerin yani orası senin.
Evet
En
Evet, evet.
evet.
ufak çıkmış bir hata bizi rezil edebiliyor abi.
Geleceğin.
Kesinlikle öyle.
Bir de şimdi şey muhabbeti de var ya, biz mesela en çok dinle, dikkat ettiğimiz şey bir şeylerden çalıntı olmaması. En çok dikkat ettiğimiz ve bu arada hani en iyileri de bunu yapıyor. Çalıyorlar.
Çalıntı diye çıktı mı yani böyle seninkiler?
Çalıyorlar. Bak ne oldu biliyor musun abi? Bir ara çok dinlediğim bir şarkı vardı Samra'nın.
Merak ettim.
Ben de işte umurumda değil yaptım. Tek benzeyen şey klipteki renkler ve klibin kulüpte geçmiş olması.
Ha.
Başka bir hiçbir benzerliği yok amına koyayım.
Ama şarkı bile aynı diyorlar öyle olunca
Ve
Aynen ben.
yani.
bak bu arada bunu anlamıyorum. Bazıları var mesela direkt şarkının beat'i sözlerini Türkçe'ye çevirip aynı flow'la yapıyor ve kimse demiyor ki aa çalmışsın mesela.
Direkt. Aynen. Aynen.
Evet.
Biz böyle ufacık pürüzlerde direkt birbirimize çatıyoruz. Bu ne oğlum, biz bunu yapacak adam mıyız falan filan direkt anında.
Aynen. Ama yani müziği ve şar- sözleri bile aynı yapsan görsel o kadar önemli ki.
Evet abi orası öyleymiş.
Evet.
Biz de onu tecrübeyle anladık.
Yani harbiden yani sen görseli farklı yapsan aynı diğer şeyleri aynı yapsan hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet.
Yani böyle de bir gerçek var.
Ama hiçbirini aynı yapmak peşinde değilim ben abi yani. Zaten yaptığım şarkıların çoğunda da şey oluyorum. Atıyorum lan çok güzel bir şarkı dinledim. Müthiş bir şarkı diyorum. Ben de diyorum bu tarz bir şarkı yapmalıyım. Biz mesela boksör kesim saç yaptığımızda yıl iki bin on dörttü. Daha Türkiye'de doğru düzgün yoktu. Sadece tas kafalar vardı.
Aynen.
Direkt tas kafalar.
Aynen.
Bu boksör kesim normalde. Onu da ben Almancı kuzenlerimden gördüğüm bir şey yani.
Valla eyvallah.
Ama birden bir baktık işte <laughs> Sofyan olduk. Oradan Azet olduk.
Sofya. Bu, bunun geçmişi ise doğuda tas koyup aslında tıraş etmeleridir.
Bir şey olduk. Zaten abi o değil önemli olan. Hani tıraş şekli değil, jilet. Aslında jilet tıraşı.
Aynen. Aynen.
Tamamen bu. Kafanın keli görünmesi, yanlarının olmaması ama işte adam öyle bakınca sen çaldın. Ya kardeşim tamam onu aldım. Başka bir şarkı yaptım. Beat ona benzedi. Başka bir şarkı yaptım.
Hmm.
Bir tane sözü ona benzedi. Ya tamam okey ben onları aldım amına. E sen neden gidip bir tane şarkının aynısını yaptın ya?
Aynen.
Aynısını yapmışsın.
Aynen.
Beat aynı.
Aynen.
Sözler aynı.
Tutuluyorum ben de çok
Aynen.
Flow aynı.
ya.
Değil mi? Acayip oluyor yani.
E tamam hani aldın bir şeyi, örnek aldın adamı, idol görüyorsun tamam. Aynısını yapma be. Sen global olamazsın ki mesela. O adamla düet yapamazsın. Adam sana açıp bakacak diyecek ki oğlum sen bensin amına koyayım.
<laughs> Aynen.
Ben sana niye düet yapayım yani?
O acayip. Evet.
İkinci verse'ü ben okurum onun yerine yani.
Ay, bizim hepimizin şu anda belki Almancı tıraşlarımız <laughs> mevcut. Yanları kazıt abi jilette de.
<laughs>
Bunun ekstrası boyatma yani belki de değil mi? Yani yanları falan filan.
Saçın mı?
Aynen boyatmak ister miydin?
Kesinlikle abi evet. Yok. İstesem hemen yapardım abi.
Sen nasıl bu? Valla.
Kimse bana öyle niye boyattın demez zaten. Hani piyasa dışında, yakın çevrem.
Aynen. Evet. <clears throat> Ya biz daha rahat bir şekilde kesip gidebiliriz, ilerleyebiliriz yani imaj olarak ama senin görüşünü merak ediyorum.
Lise çağlarımda saçımı çok boyattım. Yani mavi yaptım, kırmızı yaptım, pembe yaptım, siyah yaptım en son.
Aha.
Sonra kendi rengine dönmeyeceğini anladım. İçe vurdum saçımı ve uzattım.
Üçe mi vurdun?
Bu, evet, o yüzden kendi rengini, evet, ya uzi
Yani üç bayağı segah gibi yani.
Yakışırmış ama.
gibiydi.
Uzi gibi.
Yani kenarlar daha
Yanlar,
<laughs>
kısaydı, üstler uzundu.
kenarlar şey, üstler böyle uzun.
Aynen.
Ama bu kendi kendi rengi.
Rengi, aynen. Ya birazcık daha hani bakımlı ve ışıltılı hali. Ama şu, şu böyle yani.
Oo, saçların yoksa burada hemen bir şampuan reklamı
Rengi yok.
Sizlere tek kelimelik soru soracağım. Tek kelimelik sorularıma lütfen tek kelimelik cevaplar verin. Hızlı bir şekilde hepinize döneceğim. Magazin,
Sevmem.
Berbat.
Gereksiz.
Adana,
Üf.
Yerim.
Kebap.
Kan,
Albüm.
Güzel albüm.
Fena.
Pamuk şeker,
Tatlı.
Pembe.
Makinesi.
<laughs>
Türk hakemleri.
Rezalet.
Garip.
Cüneyt Çakır.
<laughs> Çok iyiymiş. Müge Anlı,
İzlemiyorum.
Kayıp.
Garip.
Şırdan,
Olsa da yesek.
Hiç yemedim.
Denemek istemem.
Jartiyer,
<laughs> Direkt var ya aklıma bir şey geldi koyuyordum. Yakışan abi.
Siyah.
Olabilir.
İlaç,
<laughs> Zarar.
Neden?
İyileştirici.
Benfero,
Demet Akalın.
İyi.
Kel.
Sega,
Adam.
Tembel.
Kendim.
<laughs>
Kendim.
<laughs> Eyvallah. Sarışın, Ben,
Ben. <laughs>
Severim.
Arabesk rap,
Rezalet.
Dinlemem.
Katlanamıyorum.
Kedi,
Çok severim.
Var bende.
Alerji.
Uzi,
Fena.
Kankam.
Koyar. <laughs>
Bahis,
Oynamadım.
Oynadım.
Borcum var.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Altın,
Seviyorum.
Diş.
Güzel.
Boyalı saç, <laughs> şey yok.
<laughs> Bu kadar.
Eğlenceli.
Sevmedim.
Erol Evgin,
Tanımıyorum.
Yeşil elma. <laughs>
Yorumum yok.
Tavuk döner,
bir lira.
Çok seviyorum.
Güneş,
Güzel.
Ben.
Pop.
efendim kim?
<laughs> Pop.
<laughs> YouTuber'lar.
Yani.
Yani eyvallah.
<laughs> Yani.
Bilmiyorum.
En verimsiz soru cevabı.
Eyvallah.
Sarıyor.
Kardeşim.
Canım.
Kardeşim var benim, erkek.
Bir kardeşim var.
Helikopter.
Öyle.
<laughs> Durmuyorlar.
<laughs> Taksi.
<laughs> Binemiyoruz.
Almıyorlar.
Purple Eş.
Adam. Mor. <laughs>
Ya.
Çok keyifli.
Ya.
Kreatif.
Burada nasıl gittik?
Ama abi kreatif değil misin?
Abi her şey niye teknik bakıyorsun yani? Bu bakma yani, kreatif ne?
Kreatif.
Güzel abi.
Tatlı şey. Rap quizle bakalım Türkçe rap hakkında üç soru soracağım size. Türkçe rap hakkında ne kadar bilgilisiniz? Bunu hep birlikte görmüş olacağız. Güneş, senle başlıyorum. Bu soru hepimize de aslında. Siz sansasyon peşinde koşmaya devam edin. Yıkın ortalığı yakın. yedi nokta dörtlerle ilgilenmeyin sakın. Sözleri kime aittir? A.
Nefret, B. Fuat, C. Killa Hakan, D. Serhat. Yani şurada yatacağım artık.
Bir cevabı bilmiyorum yani.
Salla. Üç yanlış bir doğruyu
Tamam.
Dört tane
götürmüyor mu?
<laughs> Tamam, Killa Hakan diyorum.
şık var orada. Killa Hakan,
Hı.
Ben Fuat diyorum abi, salladım.
Fuat denildi.
Nefret diyorum abi.
Nefret denildi. Doğru cevabımız Nefret Anahtar şarkısında cezanın bir sözüydü. Sizler programdan eleniyorsunuz ve biz artık Segah'la yolumuzu <laughs> öyle değil. Neden dünyaya o kadar küstün? Hep beraber takılalım buraya. Hep beraber hayatı yaşamaya. Gel artık, gel yanımıza. İnsanlar bir arada dostça şarkısı kime aittir? A. Islamic Force, B. Sokrat, C. R C E, D. Taladro.
R C E diyorum abi.
Ben de.
Bilmiyorum ama tam R C E'lik bir sözmüş. Ya Islamic Force ya R C E.
Evet.
Ama bence R C E.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Abi Sokrat diyorum ben.
Sokrat diyorsun, ikiniz de R C E diyorsun.
Söyleme biçimi bu şekilde değildir be abi.
Ha, aynen.
Bari o şekilde söyleseydin abi.
Gel hadi takıl bana, bin arabama.
Çıkalım yollara.
R C E, bin arabama.
Aynen abi.
Kolaya kaçıp hiç arkası ne öğrenemedim. Kısacası cesaretimle donatıldı bedenim. En iyi neyi bilirim bilemedim. Olmadı bir hobim ve boş vakit hiç geçiremedim. Sözleri kime aittir?
Taladro.
A. Batu Flex, B. Berkcan, C. Motive, D. Can Feza.
<laughs>
<laughs> Can Feza demek istiyorum.
Ben motive ediyorum.
Motive diyorsun.
Evet.
Motive.
Can Feza.
Motive. Can Feza diyerek arabamızın sahibi <laughs> oluyor gerçekten. Utku'yu bir alkış alabilir miyiz?
<laughs>
Gerçekten Uzi burada.
Teşekkür ederim abi. Hep bir kumbara şeklinde abi. Neden böyle?
Evet, kumbara şeklinde hep para toplamaya yönelik bir program olmaya başladık.
Hep <laughs> kağıt paralar, hep bozuk paraları.
Çünkü dolar arttı ama bitmedi. Son finalim var artık. O finalde de kapanış yapacağız. Umarım bu finalden ve finalden önceki her şeyden memnun olmuştur bu güzel konuklarım.
On numaraydı her şey abi.
Evet.
Yersen sizlerle. Arkadaşlar, Yersen bölümüne giriyoruz. Şu anda soruları Uzi'ye verdiğimi anlayabiliyorsunuzdur. Çünkü harıl harıl soruları okuyor.
<laughs>
Uzi'nin bana sorusunu
Okumadan nasıl soracağım abi?
okuyup soracaksın ya.
İşte okuyayım ilk.
Aynen, ben çevireyim öyle sor. Şeyim ki yani. Şırdan.
Çocukluğunda ya da gençliğinde hiç hırsızlık yaptın mı? Yaptıysan ne? Yaptıysan ne?
Madem yaptı.
Yemem mi lazım?
Yiyin o zaman.
Niye yiyorum?
Ya yaptığınız için.
Cevap verdim. Niye yiyoruz?
<laughs> Abi
Bu ne oğlum? Adalet Sarayı'nda mıyız ya?
Sen çaldın abi.
Şimdi süper var. Beylikdüzü'nde oturuyorduk o zaman ya.
<laughs>
Şey, erik falan çalmıştık, orada yakalandık erikle. Cebimizde daha fazla büyüklük şey vardı ama o yüzden ben hatamı şey yapmak istemiyorum ama valla.
Herkesin böyle hataları vardır. Yok yok yeme abi be. Aynı hoşgörüyü senden de bekliyorum abi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi Güneş, Uzi'nin sorusunu senin sormanı istiyorum.
Ben de sana soru sorarım.
İstediğin soruyu sorabilirsin.
<laughs>
Buradan mı seçiyor muyum? <clears throat> Arabesk ya da bir türkü söyler misin?
Söylemem.
Zerdeçal şat. Da evet.
Ne kadarını içiyoruz?
Doping
Şat yapıyorsun.
<laughs> Allah Allah.
Allah Allah ya.
Vallahi.
Vallahi ya. Evet maşallah maşallah.
Bunu haftada bir içiyorum da abi o yüzden. <laughs> Sıkıntı olmadı yani.
Segah, Güneş'e istediğin soruyu sor, sen çevir.
Umarım çok kötü bir şey gelir.
Sana güveniyorum. Sushi mi?
Sushi, mutlu oldun galiba.
Çok iyi.
Aynen ama
Nasıl?
Paylaşırız.
<laughs> acılı wasabili sushi.
Okey. Şu an story'inde müziği bıraktığını artık nokta nokta açacağını söyler misin?
Ne nokta nokta ne olsun Uzi sen söyle.
Butik.
Söylemezsem sushi mi yiyorum?
Ee, müziği bıraktığını ve butik dükkanı açacağını söyler misin?
Ama wasabili.
Story paylaşıyor.
Çok belli şu an ışıklarda ama. Gel birlikte açıklayalım kendimizi.
Hayır.
Güneşte.
Gel hadi lütfen. Ben müziği bıraktım artık arkadaşlar. Artık butik açacağım. Beni destekleyecek Uzi Butik.
İsmi ne?
Ben bitti değil mi şu an?
Vallahi aynen bitti harbiden.
Yiyelim mi şu an?
Sushi yememek için elinden geleni yapan Güneş'le birlikteydi. Segah, onu ben alayım.
Onu da ben alayım abi.
Onu da sen al.
Buyur abi.
Böyle artık ona ona öyle gideceğiz yani.
Ben çevireyim mi? Çarkıfeleklik gibi.
Sen, sen
Amanın. Amanın.
bana söylüyorsun ne yiyeceğimi. Yo, ben sana söylüyorum ne yiyeceğini.
Bamya.
Hiç pişmemiş ve çiğ bamyayı bakalım.
Çiğ.
Hiç beğenmediğin üç rapçi sayar mısın?
Şat mı bu da? Böyle abi.
İki tane bamyaya. Aynen.
Bir taneydi ya o.
Öyle. Anında yani hiç beğenmedi. üç dediğim anda bamya yemeye başladı ve yedi de harbiden. Eyvallah. Son turumuzda tekrar bakalım.
Kim çeviriyor? Ne için çevriliyor?
Ben sene için çeviriyorum.
Güneş mi?
Onu ben alayım ya.
<laughs> Niye verdin ki abi? Ben size soruyorum.
Tamam, sen Segah sor Greyfurt kabuğunu.
<laughs>
Çok güzel bir şey geldi.
Peki. Fake hesabın var mı? Gösterir misin?
Fake hesabım yok ama diğer başka bir hesabım var. Yine işle alakalı.
Ya işkolik bu çocuk ya.
Fake,
Böyle bir
<laughs>
fake hesabın yok ne demek?
şey olamaz.
Fake hesabım yok abi.
O zaman ne demek fake hesabı? iki bin yirmi fake hesapsız olmayan var mı ya?
Bir tane değil mi?
Diyor ya, hayır.
Çok kötü abi.
Hepsini ye ama onun. Ayıp etme şimdi yani.
Çok acı abi.
Ama vitamin onun. Güneş'e sor hadi bakalım. Ben çeviriyorum Güneş. Sen çevirmek ister misin Güneş?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır. Sirke şat.
Çok sert oldu bu. Hiç.
Yapmaktan hoşlandığın ama herkesten gizlediğin bir şey söyler misin? Tamam pardon, sormadım öyle bir şey.
Evet, o soru.
<laughs>
Bir düşünüyorum.
Sirke şat tam önünde duruyor, sana yakın olan yer.
Evet. Yapmaktan hoşlandığım, kimseye söyleyemediğim bir şey mi?
üç.
Bir yudum alacağım.
Bir, bir yudum değil, onu şat yapman gerekiyor
Bu
Ama çok
Güneş.
arada
adil olmadı.
Şat bardaklarıyla birlikte şat.
Greyfurt'tan iyidir, çok kötüymüş bu.
Bunu full içtin galiba.
Greyfurt yesem.
Hayır hayır, ben hiç
Onu
Ee,
Niye abi?
denemedim.
sirke vitamini iyidir.
içebilir miyim?
Sirke Bence yapabileceğim bir şey.
Ne sirkesi? <laughs> Faydası falan var mı bari bunu
Burun var var
Tabii ki.
düşünün.
çok acayip.
Faydalı mı?
Koy gitsin.
Bence çok yeterli.
Oraya ver ve sen çevir. Hadi bakalım sorular dönsün son tur olarak.
Sana
İstediğin gibi çevir ve istediğin gibi soruyu sor.
davulcu gibi <laughs> Ramazan davul.
Davulcu gibi harbiden çevir oradan.
Haydi bakalım.
Oo, çok kötü bir şey bu.
Greyfurt kabuğunu bakalım Uzi nasıl?
Abi çok kötü bir şey bu.
Ben mi?
Evet sen.
Niye yine segah değil abi?
Oraya geliyoruz, daha yavaş gidiyor. Ha, ha tamam.
Soruyorum. Şöhretinden dolayı yanında olduğunu düşündüğün biri var mı?
Var.
Hanginiz? Verin.
Söylememiz mi gerekiyor yani onu illa ki?
Eğer söylemezsen o greyfurt kabuğunu yiyeceksin.
Bu var ya hiç adil bir durum. Hepsinden tattım ben abi.
Anladım.
Oo harbiden. Kaç kişi
Ben yiyorum.
Hiç, hiç, hiç deneme, çok
varsa onu
Bunu
kötü bir şey.
onun kadar yiyeceksin.
Güneş, Güneş mesela bunu direkt normal hayatında yiyormuş.
Bence değildir. Şu an sirke tadı geçsin yeter.
Kim yiyormuş?
Güneş.
Ben mandalina kabuğu, portakal
Bu, bu başka
Daha.
kabuğu çok
Ne
bir şey, bu çok
severim. Bu da çok.
kadar yiyorum?
Harbiden mi? Sen de birlikte yiyorsun demek ki. Tamam, sen de yiyorsun.
İğrenç bir insansın ya.
<laughs>
Onun sonuna kadar
Karnımızı doyurduk abi, böyle bir şey mi var ya?
Güneş yemiyormuş gibi de davrandı ama bir yandan. Hadi bakalım.
Ben kimin için çeviriyorum şu an?
Çevir kanka. Kendin için.
Hmm.
Yumurta.
Sushi diye.
Bıldırcın yumurtası.
Sushi olduğunu düşün.
Yumurta.
Hayır öyle çevirdin, bıldırcın yumurtasıydı o.
<laughs> Daha çok sushi gibi.
Hiç öyle bir şey gelmedi bana. Bıldırcın yumurtası.
Lütfen. İşte gel. <laughs> Onun içine kırıp mı? Neyse soruyu alayım, cevap veririm.
Okey.
İğrenç bir şey bu, hala bitmedi abi. Ağzım uyuştu ya.
Okey. Çok fazla şehirde konser verdin. En kötü izleyici hangi şehirde?
En kötü olarak söylemeyeyim aslında şöyle, çok fazla sahneyle aslında alakası olmadığını düşünüyorum Beach Club'daki <clears throat> insanların. Orada konser verdiğimde o vibe'ı işte alamadım mesela. Doğal olanı yapıyorlar, eğleniyorlar ama konser için değil de sanki bir eğlence gibi oluyor. O yüzden o enerjiyi alamadığımdan dolayı Bodrum demek <laughs> istiyorum ve yemeyeceğim çünkü.
Wow. Güneş gerçekten bıldırcın yumurtası yememek için Bodrum dedi, beach club'lar dedi, Bodrum'daki bütün beach club'lar <laughs> araştırılsın falan diyormuşum, tamam.
Yememeyeyim. Hep öyle değil, genel olarak beach club'lar, Bodrum.
Onu Segah'a verip ben de Segah'a bir soru sormak istiyorum.
Burada kalsın bence ben.
Tamam kalsın, sen çevir, ne dersin?
Tamam. Sirke geldi. Çok üzüldüm.
Zerdeçal geldi.
Senin adın yok, sirke burası.
Harbiden evet, sirke geldi ve ve olmazsa olmaz sorulardan birini sormak istiyorum sana.
Çok üzücü oldu.
Kesinlikle içirmek adına.
Hiç beğenmediğin üç rapçi sayar mısın bana Segah?
Sayarım. Türk mü?
Evet.
Bunun için gelmiş sanki.
Harbiden.
Kendi tarzıma uymuyor abi. Öncelikle onu söyleyeyim. <laughs> Çakal'ı beğenmiyorum. Onun dışında yine Reckol onunla beraber şarkı yaptığı için genelde benim öyle benim benim öyle bildiğimden dolayı o ikisini çok beğenmiyorum abi.
Bayağı onlar oradan gidiyor yani.
Benim tarzıma uymuyor.
O kadar saydın oğlum, beni söyle amına koyayım belki.
Uzi abi dedi. Aa, abi sen sen yapma.
Bu bir şey diyeceğim. Bu yalan bir cevap olduğu için gerçekten o sirke şatı İçmen gerekiyor çünkü öyle yok. Hani bir öyle bir öyle verip falan filan.
Ama abi bedavadan iki tane isim
Yani.
Harbiden
saydık harbiden.
İç gitsin be Segah.
Oo.
evet, bak güneş.
Bunu da ister misin?
İşte be, tamam, son soruda istersen bana sorabilirsin ve onu da sen çek, sen söyle sorumu, Segah sorsun.
Çevir bakalım. Sirke gelsin.
Yumurta.
O yumurta mı geldi?
He, yumurta geldi.
O zaman güzel bir soru sormam gerek abi sana.
Güzel bir soru sor bakayım.
Hakkını ver Segah.
Bunu hiç yapmadık abi bugün.
Tamam.
Instagram'daki son beşinci mesajını gösterir misin abi?
Hmm.
Instagram son kaç? Ne yiyeceğiz?
Yumurta abi.
Yumurtaymış abi.
En büyüğünü seçtim.
Harbiden. <laughs> Ah be abi be.
Salam dünya.
Afiyet olsun abi.
<laughs> Aleykümselam. Kah eğlendiğimiz, kah acayip cevapların olduğu bu Purple Hej'de yeni sezonda birlikte olduk. Güneş, nasıl program oldu sence? Bir, bir harbiden mi?
Ben çok eğlendim. Evet, çok keyifli geçti. Hiç nasıl olduğunu anlamadım.
Segah, sen neler hissediyorsun?
Sirke hariç çok iyiydi.
Sirke hariç çok iyiydi. Son olarak sizden daha ciddi ve daha gerçek ve daha olduğumuz yerde olan cevaplar ve konuşmalar olmasını istiyorum. Çünkü böyle bitirmek istiyorum. Güneş, kendini bir popçu olarak mı, bir rapçi olarak mı ve nasıl bir dünyada hayal ediyorsun ya da bu pop ve rap'in nasıl bir yerlerde olduğunu düşünüyorsun?
Ben kendimi müzisyen olarak görüyorum.
Hı hı.
Yani pop, rap, herhangi bir janraya sıkıştırmıyorum yaptığım şeyi de zaten tek bir türü yok. Hani altyapılar, trap, işte söylediğim bunlar yani bence kavram karmaşası oluyor. Yani ben sadece müzik yapıyorum, önüme bakıyorum. Bu kadar yani.
Uzi, sana sormak istiyorum. Seninle Bodrum'da ilk karşılaştık. Ve e, Bodrum'da böyle Murda'yla, Summer Cem falan Uzi ile ilk karşılaşmamızdı ve Uzi geldiği gibi direkt sarıldı yani bana. İlk karşılaşmamız. Çok etkilendim. Ve orada açıkçası şarkıları dinletirken hiç kendi şarkılarını dinletmedin. Motive'yi, Lil Murda'yı dinlettin ve diğer arkadaşlarını dinlettin. Bu beni çok etkiledi. Ayrı bir kafada baktığını düşündüm. Nasıl bakıyorsun?
Ben zaten seni önceden, çok önceden beri biliyorum. Yani işte abilerimle arkadaşsın. Onun dışında internetten biz daha işte bu, bu işi biraz daha yakalamaya çalışırken araştırdığımızda gördüğümüz insanlardan. O yüzden saygım var. Bir tık biraz siyasi görüşüne de saygım var abi. Biraz benim de ailem bu durumlardan çok çektiği için. Yani müziğimde çok bahsetmesem de şimdi barınıyor yani o durum. O, kan, o konudan biraz böyle yakınlık hissediyorum. Onun dışında da zaten niye uzaklık <laughs> hissedeyim abi? Biz zaten hep cana yakın insanlarız.
Eyvallah.
Sadece bizim özelimize biri girdiğinde veya işte bizim sevmediğimiz davranışlar yaptığında sadece geriliyoruz yani. Onun dışında hep gülmeyi tercih eden insanlarız yani.
Aynen.
Kimseyle aramız kötü olsun diye uğraşmıyoruz. Yani ne bileyim abi, biz ekip olarak, aile olarak bir şeyler yapmayı, başarmayı seviyoruz. Başarıyoruz da Allah'a şükür.
Nereye kadar gidersek yapacağız yani bir şeyler elimizden geldikçe.
Segah, sen neler hissediyorsun?
Sirke hariç çok iyiydi.
Aynı isimlere e, efsane şarkılar yapmayı
Devam. Onlar dışında abi bir de e, prodüktör albümü yapıyoruz.
Cleo ile beraber yapıyorlar abi bu arada.
efsane şey oldu.
<laughs> Neyse, Cleo.
Kimle yapıyorlar?
Leo ile abi.
Kız arkadaşı.
Bayağı prodüktör müsün?
Uzi Paparazzi'yi de beraber
Harbiden mi?
Aynen.
yaptık abi.
Birlikte mi yaptınız?
Evet.
Gelmek ister misin bir selam vermek adına? <laughs> Yani e, evet. Paparazzi birlikte yaptılar.
Onlar yapmışlardı.
Wow.
Ben direkt di- de- dinlediğim gibi dedim.
Yapmışlardı. Harbiden dinlediğin gibi. Sana kim yolladı?
Beraberdik. Üçümüz aynı yerdeydik zaten.
Hı hı, aynen.
E işte en güzel anlarda bu anlar oluyor. Bugün Kahpe'nin bıldırcın yumurtasını içtiğim, Uzi'nin nedense şat, bamya ve greyfurt kabuğu yediği, üç tane şey yedin harbiden. Güneş'in yarım sirke şatı içtiği ve Segah'ın da greyfurt kabuğu ve sirke şatı içtiği bir programın içindeydik.
Sirke.
Purplehej'in iki bin yirmi iki bir Ocak sabahına size bu şekilde merhaba demek istedik. Onlara çok teşekkür etmek istiyorum gerçekten ee, ve bu programı hep beraber şırdanla yiyerek bitirmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz abi.
Aynen öyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiler. Şırdan güzel. Tam ucundan sen yersen belki o şey olur. Aynen.
Ne olur abi.
Aynen, hiç şey olmaz.
Abi bu yenir mi ya?
Yani bu yenir ya, bir ısırıkla her şey biter yani. O, o. Oradan niye yedin?
Amına koyayım.
Bir,
Ne
Benim sirke var, tadımı
evet,
söylesek biz
çok
benim hiç sirke
yiyoruz. <laughs> Evet ya.
kaçırdı gerçekten.
şey değil. Zaten program buraya kadar çoktan bitmiş.
Her şeyi yedim ben abi.